Merhaba, ben Tuba Özçakmak. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir pişirme tekniği kullanarak kavanozda, fırında güveç hazırlıyoruz. Diğer bir adıyla kavanoz kebabı. Muhteşem pişiyor. Hiç su eklemeden pişireceğim. Hiç su eklemeden pişirdiğim halde etler lokum gibi oluyor. Hadi tarife geçelim. bir litrelik kavanoz kullandığım için bu iki kişilik bir yemek olacak. iki yüz elli üç yüz gram kadar kuşbaşı et kullanıyorum. üç dört adet domates, bir büyük boy patlıcan ya da iki küçük boy, orta boydan biraz büyük patlıcan, bir soğan, üç dört diş sarımsak, kapya biber, dondurucudan çıkardığım için doğranmış olarak, bir tatlı kaşığı kadar tereyağı, tuz ve kırmızı biber kullanıyorum. Önce patlıcanı soyuyoruz ve küp küp yemeklik doğruyoruz. Kullandığım patlıcan çok büyüktü, o yüzden ben bir tane kullandım ama normal orta boy bir patlıcandan iki adet bir kavanoz için ideal olacaktır. Soğanı yarım daire şeklinde, isterseniz yemeklik de doğrayabilirsiniz. Çok güzel pişeceği için zaten eriyecek, küçülecek. Sarımsakları da alelade iri iri doğruyorum. Kabuğunu soyduğum domatesleri de yine küp küp doğruyorum. Kabuğu sizi rahatsız etmezse kabuklu da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi konserve kavanozu bir litrelik. Daha büyük kavanoz kullanabilirsiniz ya da bu iki kişilik bir yemek, öyle düşünelim. Siz dört kişilik, beş kişilik yemek yapmak istiyorsanız ikinci kavanozda kullanabilirsiniz. üç kavanoz da aynı anda fırına sığacaktır nasılsa. Kavanozumun dibine biraz zeytinyağı döküyorum ve soğanların yarısını kavanozun dibine alıyorum.
En alta eti yerleştiriyorum. Ve boşluklar kalmayacak şekilde bütün malzemeleri yerleştireceğim için silikon bir merdane ile veya bıçak arkası veya tahta kaşık arkası veya elinizle nasıl isterseniz bunu sıkıca yerleştiriyoruz. Üzerine doğradığım sarımsaklardan bir tutam ekliyorum. Tekrar soğanları ilave ediyorum. Yani etin altına ve üstüne soğanları yerleştirmiş oldum. Şimdi patlıcanları yarısını kavanoza alıyorum. Sarımsak da ekliyorum. Kavanoz tamamen dolmuş gibi görünüyor ama hayır. Sıkıştırınca bayağı bir sebze daha alacak. Biraz domates, biraz kapya biber. Bunları da ikiye bölüyorum, yarısını. Sonra tekrar patlıcan. Patlıcanları iyice boşluk kalmayacak şekilde yerleştirdim. Bütün patlıcanı aldı. Şimdi geriye kalan domatesin üzerine tuz, toz kırmızı biber, kapya biberin de yarısını, kalan yarısını ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Burada tuzla sulanacak domates. En üstten alta doğru bütün tuzunu, tadını, suyunu pişerken aşağıya doğru salacak. Bıçakla ortasından bir boşluk açıyorum. Su eklemeyeceğimiz için sadece domatesin suyuyla sulanacağı için yemek, domatesin suyunu da oraya ekliyorum. Domatesin çok az bir kısmı sığmadı. üç domatesin bir kısmı sığmadı. Üzerine tereyağı ekliyorum. Ve kavanoz tamamen dolmuş oluyor. Şimdi üzerine pişirme kağıdı iyice ıslatıyorum, hatta yıkıyorum, yumuşatıyorum. Ve kavanozun üzerine hiç hava almayacak şekilde pişirme kağıdını yerleştiriyorum. Gıdayla temas etmeyeceği için alüminyum folyo kullanabiliriz. Tamamen kapatabilecek bir malzeme çünkü. Alüminyum folyoyu da üzerine sıkıca kapatıp havayla olan bütün temasını engelliyorum.
Gördüğünüz gibi en alt katta et, patlıcan, domates, tekrar patlıcan ve tekrar domates, kapya biber, soğan ve sarımsak da aralarda. Bu şekilde bir, bir buçuk saat arası, yani bir saat yirmi dakikada pişti. bir saat yirmi dakika iki yüz derecede fokur fokur kaynayıp güzelce pişene kadar fırınlıyorum. Biraz ılıdıktan sonra fırından aldım. Biraz ılık hale geldi. Sunum için kabıma boşaltacağım. Hiç su koymadık ama sebzelerin suyu gayet yeterli. Et çok güzel pişti gerçekten. Lokum gibi oldu. Müthiş tadı, lezzeti, her şey yerinde. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.